Bakara 196. Ve atimmul hacce vel umrete lillahi fe in uhsirtum femesteysera minel hedyi ve la tahliqu ru'usakum hatta yebluğal hedyu mahillahu femen kana minkum marizan ev bihi ezen min ra'sihi fefidyetun min siyamin ev sadakatin ev nusuk fe izâ emintum femen tematta'a bil umreti ilel hacci femesteysara minel hedyi femen lem yecid fasiyamu thalatheti eyyamin fil hacci ve seb'atin İzâ raca'tum tilke aşratun kâmile zâlike limen lem yekul ehluhu hâziril mescidil harami vettakullâhe ve'lemû ennallâhe şedîdül ikab. Haccı da umreyi de Allah için tüm şartlarını yerine getirerek tam yapın. Eğer düşman korkusu, hastalık ve acziyet gibi nedenlerle Beytullah'a ulaşmaktan engellenir de ihramdan çıkmak isterseniz bu durumda kurbandan kolayınıza geleni kesim yeri olan harem bölgesine gönderin. Kurbanın yerine ulaştığını iyice anlayıncaya kadar ihramdan çıkmak için başlarınızı tıraş etmeyin. Artık içinizden her kim baş tıraşına mecbur kalacak şekilde hasta olur yahut kendisinde başında bulunan bit, pire veya yara gibi şeylerden dolayı bir eziyet bulunur da başını tıraş etme mecburiyetinde kalırsa o takdirde yapması gereken bir fidyedir ki oruç yahut sadaka veya koyun kurbanıdır. Engellenmeyeceğinizden emin olduğunuzda ise artık her kim hacca kadar umrenin sevabı ile faydalanmayı arzularsa kurbandan kolayına geleni temettu kurbanı olarak kesmelidir. Ama her kim kurban bulamazsa onun yapması gereken hac aylarındaki iki ihram arasında 3 gün oruç, hac vazifelerini bitirip döndüğünüzde ise 7 gün oruç tutmaktır ki işte sana bunlar tam olarak 10'dur. İşte sana bu hüküm ailesi Mescid-i Haram'da yerleşik olmayan kimseler içindir. Hac ve diğer ibadetlerdeki emir ve yasaklarına karşı gelme hususunda Allah'tan hakkıyla sakının ve bilin ki şüphesiz Allah kendisinden korkmayanlara karşı azabı çok şiddetli olan bir zattır.